Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Zeki Uzundurukan'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki gelişmeleri konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum abi. Ben de güzel ve keyifli bir yayın diliyorum. Hem e, bizler için hem de izleyicilerimiz için umarım, umarım güzel ve keyifli bir yayın olur diyelim. E, Galatasaray'ı konuşacağız. Galatasaray'da transferi konuşacağız.
Evet.
Hani e, tabii yani Galatasaray ve transfer deyince bu yaz transfer döneminin bir numaralı aktörü Victor Osimhen.
Evet. Evet.
Galatasaray taraftarı artık Osimhen'i bekliyor abi. Yani işte uçağı ne zaman gelecek, e, kutlama nasıl olacak, karşılama nasıl olacak, statta imza töreni nasıl olacak?
Evet.
Bunlar artık tartışılmaya başladı. Ama tabii bunlardan önce e, yani resmi açıklama gelmesi gerekiyor, kapı açıklaması gelmesi gerekiyor. İstersen bu şekilde bir giriş yapalım Osimhen'le, sonrasında diğer konulara geçelim.
Tabii ki yani e, dışarı adımımızı attığımız anda e, sadece Galatasaraylılar değil, diğer takım taraftarları da e, Galatasaray Osimhen'i aldı mı, Osimhen ne zaman gelecek? Hep bu soru soruluyor. E, bugün de hatta e, bir iki dakika böyle sokakta yürüdüm. E, o sırada bile e, iki kişi bana Osimhen'i sordu. <laughs> Yani e, genelde bu dönemlerde takımın transferlerinden ziyade hani takım iyi mi kötü müye doğru gider iş. Çünkü lig başlayacak. Ama şu anda transferler soruluyor. İşte pahalı transferler yapılıyor. Ama e, ligde geçen yıl adeta haksız rekabete neden olan oynadığı futbolla, muhteşem futbolla Osimhen e, Galatasaraylıların gönlünde taht kurarken diğer şampiyonluk adaylarını da gücüyle, oynadığı futbolla tabii ki tedirgin ediyor. E, o yüzden yani diğer şampiyonluk adayları Osimhen'in Galatasaray'a gelmesini istemiyor açık açık.
Evet.
Bu çok doğal. E, ama Osimhen Galatasaray'a geliyor. Hatta geldi. E, ben az önce Galatasaray'ın transferden sorumlu kurmaylarıyla e, yazıştığımda e, aynen e, cevap şu. Osimhen'de sıkıntı yok. Biz anlaştık. Osimhen imzaların atılmasını bekliyor. E, ve şunu söyleyeyim. E, pazartesi salı gibi. Yani hafta, hafta sonu olmayacak bu iş. Onu da söyleyeyim. Bugün de olmuyor, hafta sonu da olmuyor.
Evet.
Pazartesi salı gibi e, imzalar atılacak ve Osimhen gelecek. Yani önümüzdeki hafta Osimhen haftası olacak. Gerçekten Osimhen haftası olacak. Bunu belki iki haftadır söylüyoruz. Bu hafta Osimhen haftası diye ama dediğimiz gibi e, sözleşme yani e, en az yüz elli maddelik bir sözleşmeden bahsediyoruz. Bu sözleşmede e, defalarca e, işte Galatasaray Napoli'ye sözleşmeyi gönderdi. Galatasaray'ın avukatları. E, Napoli'nin avukatları Galatasaray'a sözleşmenin maddeleriyle ilgili düzeltilecek, revize edecek bölümleri gönderdi. Bu süreç e, on beş yirmi gündür sürüyor. E, yoksa işte Napoli Galatasaray'ın teklifini kabul etti. Galatasaray Napoli'nin teklifini kabul etti. Yani buradaki işin ücret boyutlarında e, işte ne zaman ödeneceği konusunda hiçbir sıkıntı yok. Bunlar tamamen aşıldı ama e, başka başka e, detaylar var. İşte bunları zaten madde madde saymıştık. İşte İtalya'ya iki yıl boyunca Osimhen satılamayacak. İşte kardan yüzde on Osimhen'in satılışından, yani yetmiş beş milyon euroluk bir rakamın üzerinde satıldığında o kardan yüzde on Napoli'ye verilecek. Hani biz bu beş maddeyi belki öğrendik ama bunun dışında yine yüzden fazla madde vardır. Yani hem e, Osimhen'i ilgilendiren, Osimhen'in ailesini ilgilendiren, Napoli tarafını ilgilendiren başkaca başkaca maddeler var. Bu maddelerde de e, bugün de hatta yarın da hafta sonu da iki kulübün avukatları e, bu maddeler üzerinde e, müzakerelerde bulunuyorlar. İş sona geldi. Hafta sonu bu iş bitecek. Pazartesi ya da salı günü e, kulüpler nezdinde e, işte hesaba para geçtikten sonra kırk milyon euro Napoli'nin hesabına aktarıldıktan sonra e, kulüpler bazında imzalar atılacak e, ve Osimhen gelecek. Osimhen'in şu anda peki niye gelmiyor Osimhen madem şartlarda anlaştı diye Galatasaray taraftarı soracaktır. Burada etik olarak hem Galatasaray e, imza Napoli ile imza atmadan Osimhen'in gelmesinin şık olmayacağını, etik olmayacağını düşünüyor. Hem de Napoli'de e, bizim oyuncumuz hani daha bu iş bitmedi, imzalar atılmadı, o yüzden Türkiye'ye gelmesi, Galatasaray'da idmanlara çıkmasını doğru bulmuyoruz dedikleri için iki tarafta burada zaten hemfikirler. Ama pazartesi, salı gibi bu iş e, bitecek. Kulüpler imzaları atacak. E, ama e, ben e, o imza sadece o ıslak imzada prosedür gereği e, atılacak imzalar. Bence iki kulüpler iki kulüp arasında Napoli ile e, o, e, Galatasaray arasında Osimhen anlaşması ile ilgili imzalar sözlü olarak atıldı. Yazıya dökülecek. Yazıya dökülmeden önce bu kadar sürecin uzamasının nedeni e, kulüp avukatları haklı olarak çok büyük bir para olduğu için burada ortada e, yoğurdu adeta üfleyerek yiyorlar. O yüzden de süreç uzuyor. Ama dediğim gibi e, hiçbir problem yok. E, Osimhen e, pazartesi, salı belki en geç çarşamba günü e, Türkiye İstanbul'a gelip imzayı atacak. Özel uçakla gelecek. İşte karşılama vesaire, imza büyük bir ihtimalle statta da atılabilir. E, bunun çalışmalarını da yapacak Galatasaray, bir görsel şova dönüştürecek bu işi. Bir gövde gösterisine e, dönüştürecek. Çünkü bir daha böyle büyük bir transferin olması herhalde çok zor görünüyor. İşte Galatasaray bunu nasıl yaptı? Galatasaray üç yıllık üst, üst üste üç yıl şampiyon olmanın meyvelerini topladı. Yatırımlarını iyi yaptı. İşte Florya'dan gelecek paranın işte elli milyon dolar Türk lirası olarak aldık dedi başkan. Peşinat olarak bir elli milyon dolar alındı. Ben Başkan Dursun Özbek'le yaptığım röportajda iki yıl içinde Galatasaray'ın kasasına altı yüz elli milyon dolar girecek dedi. Yani bu planlamalar hep yapıldı. Ee, sponsorluklardan, işte maç günü gelirlerinden, stat gelirlerinden e, tutun da birçok alanda Galatasaray'ın gelirleri var. Yayın gelirleri vesaireler. E, totalde baktığında bu paraları Galatasaray kazanacak. Ve işte Osimhen'in e, transferiyle birlikte Galatasaray e, bir dünya takımı olma yolunda ilerliyor. Bence e, bir Avrupa devi olacak. Öyle görünüyor. Yani bu sene de ben benim şampiyonluk adayım. E, direkt e, Galatasaray. Kim ne transferi yaparsa yapsın. Okan Buruk Galatasaray'ın e, başında olduğu sürece, Dursun Özbek Galatasaray başkan olduğu sürece kolay kolay Galatasaray şampiyonluğu kaybetmez. Ama Galatasaray taraftarı yine e, önceki gün bir Galatasaray taraftarıyla karşılaştım. Aklı selim, e, düzgün giyimli bir Galatasaraylı. Biz e, Türkiye'de şampiyon olmak artık bize heyecan vermiyor. Biz Avrupa'da başarı istiyoruz. Bir de işin bu boyutu var.
Evet.
Yani Galatasaray taraftarı lig şampiyonluğuna doydu. Çok fazla sevinmiyor. Normal karşılıyor. Asıl önemli olan Avrupa yağı bu işin. Avrupa'da bir şampiyonluk istiyorlar. Ya da işte Şampiyonlar Ligi'nde şimdi sekiz maç oynanacak. Oradan bir çeyrek final görmek istiyorlar. Ya da yarı final bilemiyoruz. Çünkü yeni sistemde favorilere bakıyorsun. E, çeyrek final görmeden geçen yıl elenen favoriler oldu. İşte e, favori görmediğimiz takımlar bir anda kendilerini yarı finalde görebildiler. İşte Galatasaray'da böyle bir sürprize imza atarsa hiç şaşırmam. Galatasaray'ın market değerini e, yükseltmesi gerekiyordu. Çünkü bir milyar, iki milyar e, market değerine sahip takımlarla Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecekler. Nasıl ki önceki gün Portekiz'de verdiği röportajda Mourinho Fenerbahçe için işte Şampiyonlar Ligi'ne kalsak maddi açıdan iyi olur ama biz Fenerbahçe olarak bir Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak ayarda bir takım değiliz. Biz Avrupa Ligi'nde mücadele edecek e, güçte bir takımız dedi.
Evet.
E, oldukça e, enteresan bir cümle kullandı. E, tabii ki Galatasaray da Şampiyonlar Ligi ayarına ulaşması için işte Osimhen gibi böyle bir dünya yıldızını ya da dünya yıldızı da demeyeyim de yani güçlü bir profili transfer etmesi gerekiyor. Yani dünya yıldızına çok çabuk o artık e, eriştiriyoruz oyuncuları. Çünkü hani e, en az on beş yirmi kupası olması gerekiyor bence. Ama dünya yıldızı, ne dünya yıldızları geldi Türkiye'ye. Hiçbir iz bırakmadan, başarılı olamadan gitti. Osimhen çok büyük bir dünya yıldızı olacak. Daha yirmi altı yaşında. Daha çok kupalar kazanacak. Galatasaray'la çok kupalar kazanacak. Ee, o yüzden Galatasaray taraftarı rahat olsun. Haftaya bu iş bitiyor. Ee, imza atıyor. E, onun dışında da şimdi kaleci transferiyle ilgili çalışmalar sürüyor. Yani Osimhen transferinden sonra yapılacak olan transfer kaleci transferi. Ocak ayından beri e, birçok kaleciyle görüştü Galatasaray. Eleye eleye belli bir noktalara geldi. İşte geçen hafta Ederson olacak gibiydi. E, Manchester City son anda Ederson'la ilgili e, vermesek daha iyi olur. İşte kaleci bulmak zor. Bir takım düşüncelerde e, gel git yaşadılar. E, Burnley'nin genç kalecisini al- alacaklar işte James Trafford'u. Ama o da genç bir kaleci. Ne vereceğini bilmiyorlar. Guardiola'nın istediği bir kaleci. Aslında Haziran başında bu yaz transfer dönemi başlamadan e, Bettinelli diye bir kaleci transfer etmişlerdi. Genç bir kaleci. E, onun dışında e, Stefan Ortega var. İki kaleci Ederson'la birlikte karşılıklı oynuyorlar. Ederson'u bırakmaları durumunda işte dediğim gibi Burnley'nin genç kalecisini transfer etmeyi düşünüyorlar ama şu anda Ederson biraz sıkıntıya girmiş gibi duruyor. O yüzden bir anda Donnarumma ismi tekrar gündeme geldi. E, Paris Saint-Germain'in e, kalecisi. Paris Saint-Germain bırakır mı? Evet, kadrosunda dört kaleci var. Bir kaleci daha almak istiyor. Lille'in kalecisini transfer etmek istiyorlar. E, Kivaleri. E, o da işte yirmi üç yaşında. E, olur mu? Donnarumma ile ilgili olarak da maliyetinden kurtulmak istiyor Paris Saint-Germain diyorlar. Çünkü yedi milyon euro artı üç milyon bonusu var. on milyon euro gibi bir rakam kazanıyor yılda. Ama onun da piyasa değeri kırk milyon euro. Bir yıl daha sözleşmesi kaldı. E, Galatasaray'a gelir mi? Yine hesaplar sil baştan yapılmaya başlandı. yirmi altı yaşında aslında tam kaleci, e, Galatasaray'ın isteyebileceği bir kaleci Donnarumma. E, hep birlikte göreceğiz ama Başkan Dursun Özbek'in söylediği bizi en çok zorlayacak transfer kaleci transferi demişti. Gerçekten çok zorlanıyorlar. Karar vermekte zorlanıyorlar bence e, paradan ziyade. Çünkü e, önümüzde Fenerbahçe'de bir Livakovic örneği var. İşte Dünya Kupası'nda en çok, Katar'daki Dünya Kupası'nda en çok net kurtarış yapan kaleci olduğu için Fenerbahçe transfer etti. Ama e, Fenerbahçe'nin birinci kalecisi olamadı.
E, o yüzden Galatasaray, Galatasaray da böyle bir sıkıntı yaşamamak için işte Muslera ile kıyaslandığında çok çabuk iki üç hatalı gol yediğinde demoralize olup öyle bir kaleciyi kaybetmek e, risk olduğu için en doğru adım atmak istiyor Galatasaray. E, bundan sonra da tabii ki haftaya e, Osimhen'le sözleşme imzaladıktan sonra e, kaleci transferini de hızlı bir şekilde bitirecektir Galatasaray. İşte stoper transferiyle ilgili de çalışmalar mutlaka olacaktır. E, o konuda da isimler e, tabii ki var, ön plana çıkıyor. İki tane aday yazmışız biz e, foto maçta bugün de var. İşte Bayern Münih'ten Kim Min-jae, maliyetli bir oyuncu. Bir dönem Fenerbahçe'de oynadı. E, diğeri de e, Singo, Wilfred Singo. O da Monaco'nun stoperi. E, işte Arda diye bir genç çocuk çıktı şimdi. E, Galatasaraylıların üzerine titrediği e, bir oyuncu. Ama Okan Hoca e, burada kaleci şey e, stoper transferi isteyebilir. Dediğimiz gibi Davinson Sanchez'le Abdülkerim tabii ki birinci, yani o tandemdeki stoperler ama e, Şampiyonlar Ligi var, işte lig var, kupa var vesaire. Uzun maratonda e, sakatlanmaya müsait bir mevki olduğu için stoper mevkisi. Nelson da düşünülmüyor. Nelson zaten gidecek gibi duruyor. E, çok böyle Galatasaray'a ait hissetmiyor kendisini. Okan Hoca'yla bir takım sıkıntılar yaşadığı söyleniyor. E, bunun dışında da Galatasaray'ın hani bir on numara transferi de olabilir. on numara ile ilgili de Galatasaray'da e, Milot'un ismi e, geçti birkaç gündür. Onunla ilgili olarak da o da iyi bir oyuncu ama e, şu anda e, Galatasaray'da Okan Hoca'nın söylediği futbolcu satmamız gerekiyor. Çünkü harcama limitlerinin büyük bölümünü Osimhen'e kullandılar. E, futbolcu sattıktan sonra Galatasaray burada e, on numara transferine yönelebilir. Şu an için dediğim gibi birinci öncelik kaleci transferi, Osimhen'den sonra sonra stoper transferi olabilir. E, ondan sonra giden oyuncular olursa e, Galatasaray on numara transferinde yapabilir. İşte Zaniolo'ya talipler olduğu söyleniyor. Zaniolo aslında Galatasaray'da kalmak istiyor ama menajerinin bir açıklaması vardı. E, uzun bir zaman var önümüzde Eylül ayına kadar. E, kalıcı değiliz demişti. İşte Sunderland'le Villarreal talip olmuş Zaniolo'ya. Okan Buruk da çok e, düşün kadrosunda düşünmüyor diye düşün. E, aslında o oyuncunun kalitesini, kamptaki temposunu, çalışma azmini övdü. Bence orada tabii ki Zaniolo'nun değerini düşürmemek için övgü yağdırdı. E, doğru bir taktik uyguladı. E, burada tabii ki e, yine Frankowski var. Rennes'in ciddi anlamda istediği bir oyuncu. Fransa'da piyasası var Frankowski'nin. Bence Frankowski'nin de gideceğini düşünüyorum. E, Burada ayrılacak oyunculardan biri de mutlaka o olacaktır. E, bunun dışında dediğim gibi kadroda biraz oyuncu gidip e, limitlere yer açıp bir bütçe oluşturduktan sonra on numara transferini yapacaktır Galatasaray. Ama e, Galatasaray'da sonuçta e, omurgadan sadece e, giden oyuncu işte e, Muslera ile Mertens oldu. Onun dışında kadrosunu koruyan bir Galatasaray var.
Evet.
Sané transferiyle gücüne güç katan bir Galatasaray var. Şimdi Osimhen de geçen yıldan kaldığı yerden devam edecektir. Ee, onun dışında da dediğim gibi Galatasaray e, eğer Okan Hoca işte giden oyuncular olup e, bir bütçe oluşturduktan sonra stoper transferi de isteyebilir ama stoper transferler de artık maliyetli transferler. E, alacağın oyuncuya bir beş milyon euro minimum vereceksin, on milyon euro üzerinde bonservis ödeyeceksin. Bakınız e, Fenerbahçe'de Skriniar örneğinde olduğu gibi Fenerbahçe hala Skriniar transferini bitiremedi. Oyuncu kulübü e, bonservis bedeli, iyi bir bonservis bedeli istiyor. Skriniar on milyon euronun üzerinde bir rakam istiyor. Yani paralar verilecek paralar değil ama e, yıllık kazancının buralarda olduğunu söylediği için de oyuncu çok böyle hemen koşa koşa da Türkiye'ye gelmek istemiyor. E, o yüzden e, dediğim gibi Galatasaray'ın tamam bütçesi var, belki e, bunları karşılayacak ama diğer taraftan da e, son üç yılın şampiyonu, üç yıl üst üste şampiyon olan Galatasaray'ın da futbolcu satması gerekiyor. E, burada e, Dursun Özbek de aynı görüşte, çünkü e, ben şampiyonluktan sonra kendisiyle görüştüğümde kadrodan gidecek oyuncularımız olacak. Mertens ve e, Muslera demişti.
Muslera dışında.
E, bence de olacak. E, bir anda işte Kerem nasıl gitmişti? Yani Eylül, Ağustos ayı çok hareketli geçecek elbette. Ağustos ayının sonları. Belki Galatasaray fırsat transferleri yapacak. Geçen yıl Osimhen'de olduğu gibi. Çünkü kadrosunu koruyor. İşte tamam, Şampiyonlar Ligi için yatırımlar yapılıyor. Belki şu anda görüşüp son anda alabileceği oyuncular olabilir. Çünkü George Gardi gibi çok ünlü, bu işleri çok iyi bilen bir menajerle çalışıyorlar tekrar. Mutlaka George Gardi de onları yönlendiriyordur. E, kafalarda yine e, böyle fırsat transferi için e, beklemeleri gerektiğini söylüyordur. Onun için bir bütçe ayrılıyordur ve jet hızıyla öyle Osimhen'de olduğu gibi yine Galatasaray bir transfer, bir ya da birkaç transfer yapabilir. Ama dediğim gibi e, gidecek oyuncuların da planlamasını yapıyorlar bir taraftan.
Evet, yani aslında abi hani şöyle yayınımızın özetine de bakarsak senin de bahsettiğin yani Osimhen transferi açıklandıktan sonra Galatasaray diğer mevkilerde biraz daha hız kazanacak gibi gözüküyor.
Tabii.
Hem transfer açısından hem de gidecek oyuncular açısından belki daha net, e, şeyler söyleyebiliriz Osimhen geldikten sonra önümüzdeki haftaki yayınlarda.
Ya aynen öyle. Yani Osimhen transferiyle bir önümüzü görelim diyorlar.
Yani öncelik Osimhen, hatta başkan bundan yirmi gün önce şunu söylemiş.
Evet.
Tamam, siz görüşmelerinizi yapın ama ben Osimhen transferinde o imzayı atmadan e, somut adım atmayacağım.
Evet.
Yani başka bir oyuncuyla imzalamayacağım. Şimdi Osimhen transferinden sonra bakacaklar. Durum ne? Kasada ne var? E, kimlere teklif var? E, kimlerle anlaştık prensipte? Hangileri uygun olur? Detaylı bir Kemerburgaz'da bu bir zirve yapılacak ve sonrasında işte kaleci konusunda geldikleri noktada e, kimler e, Galatasaray'ın kalecisini koruyabilir, yeni Muslera olabilir. Bakıp önce kaleciyi alacaklar. Sonra dediğim gibi giden oyunculara göre ya da elde kalan bütçeye göre de bir stoper transferi yapılacak diye düşünüyorum. Tabii ki on numara için de Galatasaray'ın çalışmaları var ama dediğim gibi şu an için e, somut adım atamıyorlar.
Evet.
Önünü görmesi gerekiyor Galatasaray'ın. O da haftaya mutlaka e, Osimhen'in imzasından sonra yavaş yavaş netleşecek.
Abi son olarak, e, şöyle yorumlara bakıyordum da Mahir Bey bize desteğini göndermiş. Desteği için teşekkür ediyoruz. E, o da aslında Osimhen'in uçağı ne zaman kalkar demiş. Biz az önce yani evet haftaya dedik, böyle net gün söylemedik ama hafta başı böyle artık hareketlenme olacak gibi.
Haftaya kalkar. Hafta başı. Evet, evet, evet. Evet, yani e, Mahir Bey'e selamlarımızı, sevgilerimizi iletelim. Ben bugün kulüpten direkt transferden sorumlu yöneticilerden aldığım bilgi haftaya, hafta başı gibi, hafta ortasına kadar e, Osimhen'in imzası atılacak. Yani hiçbir problem yok. Dediğim gibi yani bu işin uzamasının nedeni iki, iki tarafın kulüp avukatları o sözleşmenin detaylarını e, didik didik inceliyorlar.
Evet.
E, risk almamak için. Ondan uzun sürüyor.
Yani Türk futbol tarihinin en büyük sözleşmesi olacak maddi açıdan.
Tabii tabii.
Hani ondan dolayı da tabii, e, uzaması normal.
Tabii. Aynen. Aynen, aynen.
E, yayınımızın sonuna geldik abi. yirmi dakikayı geride bıraktık. Şu anda bin iki yüz civarı izleyici var yayınımızda. Öncelikle ben onlara teşekkür etmek istiyorum. Yayını takip ettikleri için, kendi yorumları yazdıkları için.
Teşekkür ederiz.
E, sana da çok teşekkür ediyorum abi. Değerli yorumların ve aktardığın tüm bilgiler için.
Görüşürüz. An be an takip edeceğiz zaten biz Osimhen.
Evet, yani zaten, e, böyle yine sıcak gelişmeler oldukça biz yine Transfer Plus ekranlarında ekspres yayınlarımızla, canlı yayınlarla, e, izleyicilerle buluşmaya çalışacağız. Onlar da kanala abone olarak, e, bu yayınlardan haberdar olabilirler. Yayın bittikten sonra da yine yorumlar kısmına kendi düşüncelerini yazabilirler. Onları da biz önümüzdeki yayınlarda tekrardan konuşuyor olacağız.
Tabii.
Bir de tabii ki Evet, evet.
Galatasaraylılara şunu da söyleyeyim tabii ki burada biz e, canlı yayında ya da videolarla Galatasaray'daki gelişmeleri bildiriyoruz ama e, yani eskiden şu vardı, biz bunu yapardık. Bunun heyecanını yitirmeye başladı futbol severler. Spor gazetesi okumak.
Biz şimdi her gün şimdi Galatasaray sayfası var önümde.
Evet.
yirmiden fazla Galatasaray haberi var. E kardeşim, yani söz uçar, yazı kalır, tamam izleyin, yapın ama o samimiyeti, o sayfayı, o heyecanı yaşamak istiyorsanız spor gazetesi okuyacaksınız kardeşim. Yani bu kadar e, basit. Yani Galatasaray'da olup biten her şeyi her gün biz Fotomaç'ta veriyoruz. Fotomaç gazetesinde veriyoruz. E, gazete, gazetelerinize sahip çıkın. Onu da söylemem lazım. Galatasaraylılara sesleniyorum. Gazeteler bir güçtür, bir heyecandır. E, bu heyecanı yitirmeyin.
Yani ben de abi gazete konusunda son şunu ekleyeyim. Hani bundan yaklaşık belki on beş yirmi yıl önce okuldan çıkıp işte, e, gidip fotomaç alıyordum. İşte o zamanlar fiyat tabii elli kuruş, elli kuruş bir lira belki.
Hepimiz de öyleydik. Evet.
Orada işte transferleri heyecanla oradan takip ediyorduk. Tabii sosyal medya yok, internet yok hani bu seviyelerde.
Tabii.
Yani orada günü gününe takip ediyorduk. Bugün ne oldu? Bir gün sonraki gazetede yeni gelişmeler nasıl oldu? Hani bir gün sonra öğrenebiliyorduk oluşan, e, gelişmeyi.
Tabii maç başlıklarını, ne, ne başlık attılar acaba falan, değil mi?
Evet. Evet ama şu anda abi mesela biz yayına girdik. Ben şimdi yorumlardan da takip ediyorum. Mesela izleyicilerimiz şöyle yazıyor. Ya Fabrizio Romano Osimhen'le alakalı bir tweet attı diyorlar. Hani anlık gelişme yani.
Tabii.
Biz yayındayız mesela şu an anlık tweetler atılıyor.
Tabii tabii. Aynen.
Gerçekten hani gazetecilik konusu da çok böyle değişim gösteriyor artık yavaş yavaş.
Aynen. Yalnız o Fabrizio Romano'lar falan e, iki hafta önce Al Hilal'e, Suudi Arabistan'a gönderiyordu e, Osimhen'i.
Evet. Evet. Evet.
Biz burada Fotomaç'ta, A Spor'da, buradaki yayınlarımızda Osimhen'de problem yok, Osimhen Galatasaray'da kalacak diye defalarca söylerken onlar e, takipçi e, elde etmek için palavra, palavra, pala, palavra üzerine palavra içeren tweetler atıyorlardı.
Evet.
Hadi kim haklı çıktı o zaman?
Evet.
Siz Fabrizio Romano'yu takip edin o zaman. Fotomaç okumayın, onu yapmayın, bunu yapmayın. İyi o zaman. Kim haklı çıkıyor görün. Alın bir aylık fotomaçı görün. Hiçbir gün olumsuz haber yapmadık biz Osimhen'le ilgili. Çünkü biliyoruz, ben daha şampiyonluktan bir gün sonra Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'le röportaja gittiğimde bizim Osimhen'e teklif ettiğimiz rakamı e, Avrupa'nın beş büyüklüğünden hiçbir kulüp veremez.
Evet.
O kadar cazip bir teklifte bulunduk demişti. Hakikaten cazip, yani yirmi milyon euronun üzerinde.
Evet.
Şimdi Liverpool'u oyu buyu yirmi milyon euro da vermez.
Evet.
Net rakam alıyor yani net, net rakam olarak alacak Osimhen bunları.
Kesinlikle yani.
O yüzden e, biz bunları bildiğimiz için Osimhen kaldı, Osimhen kaldı. Hatta ben on beş Haziran'da Fotomaç'ta yazı yazmıştım. Osimhen Galatasaray'da kaldı diye. Bak gelinen nokta neresi? Temmuz ayının sonu. Yani bir, bir ay geçmiş. E, orada o zaman yazmıştım.
Evet.
Okusalardı işte e, o tedirginliği yaşamazlardı sevgili Galatasaraylılar. İşin esprisi tabii bunlar.
Abi biraz daha Kesinlikle.
Ama tabii herkes e, nereden ne, ne şekilde takip edeceği konusunda en iyisini bilir Galatasaraylılar da. E, Türkiye'nin Galatasaray e, batıya açılan penceresi oldu her zaman. Bana göre bir Avrupa kulübü şu anda.
Dünya kulübü olma yolunda da ilerliyor. O yüzden Galatasaray çağını yaşıyoruz Türk futbolunda şu anda.
Evet, yani artık bu sezonda hedef Şampiyonlar Ligi'nde başarı diyebiliriz.
İnşallah.
Evet. Abi tekrardan çok teşekkür ediyorum değerli yorumların ve aktardığın tüm bilgiler için. Biz Transfer Plus ekranlarında yayınlarımıza devam edeceğiz. Kanala abone olarak önümüzdeki yayınlardan haberdar olabilirsiniz diyelim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.